Ozan Bey'in Arora Verano motoruna ikili sis farı uygulaması yaptık. Açalım sislerimizi. Sislerimiz aynı zamanda uzun far ve selektörde çalışma özelliğine sahip. Uzunları alalım. Kapatalım. Ayrıca Verano'da dörtlü sinyal uygulaması yok. Biz onu yaptık. Açalım dörtlerimizi. Evet. Işıklı tuş takımlarımız bu şekilde. Dörtlü sinyalimiz ışıklı. Sislerimiz yandığında gösterme özelliğine sahip. Aynı zamanda uçak kanadı F bir stop çakar uygulaması yapıldı. Basalım freni. Bırakalım. Basalım. Evet, Ozan Bey iyi günlerde keyifli kullansın.